Sabri sen arabayı hazırla. Sonra dön. Buradaki her şeyi eski haline getirin, olur mu? Olmaz mı?
Olur. Olur.
Kolluk hekim var mı?
Var, ister misiniz?
Öylesine sordum. Baba, baba, baba.
Kim geçmiş?
Senin için baş belası falan diyor ama.
İrfan etmiş sağ olsun. Tövbe tövbe.
Anlat bakayım.
Fazıl Bey ve Ceset Bey Aslı Hanım'a aşıklar.
Zübeyir ne anlatıyorsun oğlum sen? Merak ettim lan. Aslan mı kime aşık?
Ama ona aşık olduğumuzu söyledim. Ama onun kime aşık olduğunu sormadım.
Sen de mi aşıksın?
Fazıl Bey, Ceset Bey ve ben.
Zafer'im zorla mı geldin?
Zorla getirdiler be Yahya.
Alem.
Peki oyunda kimin vurulacağı belli olmaz ya. Ya acayip oyun bu.